Doğal olan normal doğumdur yazılı bir flamayı binlerce erkeğin bulunduğu bir stadyumda futbolcuların eline tutuşturarak toplumsal farkındalık yaratmaya çalışmak tam da AKP'nin icraatı olabilirdi. Bu uygulama kadın bedeni üzerinde tahakküm kurmaya çalışan, ne giyeceğine, kaç çocuk doğuracağına, nasıl doğuracağını belirlemeye çalışan çağ dışı ataerkil zihniyetin dışa vurumudur. Sağlık Bakanlığı'nı doğum şekillerindeki rakamları iyi incelemeye davet ediyoruz. Yıllar içindeki değişime baktığımızda 2001 yılında sezaryen oranlarının %21, Sağlıkta Dönüşüm Programı'nın başlamasıyla birlikte 2010 yılında %43, 2023 yılında ise %61,5 olduğunu görüyoruz. Çok daha yüksek oranlar bulunan özel hastanelerde sezaryen doğum oranı maalesef %78,1'dir. Ülkemizde sezaryenle doğum oranları çok yüksektir. Ama bunun nedenlerini tam olarak araştırmadan sadece sezaryenle doğum yaptığı için kadınları başarısız anne olarak nitelemek, toplumsal baskı oluşturmaya çalışmak, binlerce erkeğin içinde doğal olan normal doğumdur yazılı flamayı futbolcuların elinde tutuşturmak ve doktoru cezalandırmakla çözüm oluşturulamaz. AKP'nin sağlık politikalarında yıllar içinde kadın sağlığında gelinen noktaya bakalım. İlk icraat olarak kadın sağlığı için son derece önemli olan aile planlaması kliniklerinin kapatıldığını görüyoruz. Bu merkezlerde ve sağlık ocaklarında ücretsiz olarak dağıtılan doğum kontrol hapları, prezervatif ve rahim içi araç uygulamaları artık ulaşılamaz hale gelmiştir. Sağlıkta dönüşüm programı ile birlikte birinci basamak sağlık hizmetlerinden ebeler çekilmiştir. Önceden hemen her sağlık ocağında görev yapan ebeler tarafından gebe kadınların tansiyon, şeker, aşıları ve diğer tıbbi takipleri yapılmaktaydı. Bunun yanı sıra biraz önce de bahsettiğimiz gibi doğum kontrol yöntemleri de öğretiliyordu. Fakat baktığımız zaman günümüzde bu aile sağlığı merkezlerinde artık ebe kadrosu kalmamıştır ve ebeler de yok denecek kadar azdır.
Öncelikle gebeler artık doğum öncesinde ebelerin takibinden, psikolojik ve tıbbi desteğinden mahrum kalmıştır. Doğum öncesi takiplerin neredeyse tamamı ulaşılabildiği kadar hastanelerde gerçekleşmektedir. Ve bu da psikolojik olarak, tıbbi olarak gerekli desteği alamayan kadınlardaki doğum korkusunu aşmaya yeterli olmamakta ve kadınlarımız sezaryenle doğumu tercih etmektedir. Normal vajinal doğum, tecrübeli ebeler ve kadın doğum hekimleriyle 24 saat acil doğum hizmetlerinin verildiği altyapısı ve kadrosu güçlü klinikler ve hastaneler tarafından yapılması gerekir. Bunun karşılığı olarak da doğum evi olarak adlandırdığımız ülkemizde neredeyse her ilde bulunan kadın doğum ve çocuk hastaneleridir. Günümüzde geldiğimiz noktaya bakarsak, müteahhitler tarafından işletilen şehir hastanelerine taşınmak için Bakırköy'de Bakırköy Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi kapatılmış, yerine AVM yapılmıştır. Bunun yanı sıra Ankara'da Zekai Tahir Burak, Ulucanlar, Telsizler, Etlik Zübeyde Hanım gibi kadın doğum hastanelerimiz kapatılmıştır. Bunun dışında Bursa'da, Eskişehir'de, Adana'da, Mersin'de, Elazığ'da ve daha ismini sayamadığım onca şehrimizde bu hastaneler kapatılmış ya da kadın doğum klinikleri boşaltılarak doğum hizmeti veremez hale gelmiştir. Kadınlarımız şehrin onlarca kilometre dışında bulunan şehir hastanelerinde doğum yapmaya mecbur bırakılmış ya da şehir merkezlerinde bulunan özel hastanelere gitmeye zorlanmıştır. Özel hastanelerse ticari kar beklentisi ve yetersiz kadrolarıyla, tecrübesiz ebeleriyle uzun süre doğum eylemini takip edebilecek durumda değildir. Saatlerce süren doğum takibi yapmak yerine yarım saat gibi kısa bir sürede sezaryenle doğumu gerçekleştirmektedir. Özelde ya da devlette hekimlerimiz performans ve yoğun iş baskısıyla ağır çalışma yükü altında hastaya uzun zaman ayıramadığı için kısa sürede sezaryen yapmak zorunda kalmaktadır. Bu arada doğru bilgilendirilmeyen, doğuma hazır hale gelmeyen kadınlar da sancıdan kaçınmak, ağrıdan korunmak ve kısa sürede garanti sağlıklı bebek beklentisiyle risksiz ve ağrısız doğum anlayışıyla sezaryen ameliyatını tercih etmektedir.
Kadın doğum hekimlerimiz malpraktis baskısı ve davalarıyla en fazla karşı karşıya kalan hekim grubudur. En ufak bir komplikasyonda milyonlarca lira tazminat ve yıllar süren yargı süreçleriyle yıpratılmaktadır. Hekimler bunun için elimden gelen her şeyi yaptım, sezaryenle doğurttum, daha ne yapabilirdim diyerek kendini savunmak ihtiyacı duymaktadır. Sağlığı özelleştiren, ticarileştiren AKP'nin sağlık politikaları sebep, artan sezaryen oranları ise sonuçtur. Ülkede doğum evlerini, kadın doğum hastanelerini kapatan Sağlık Bakanlığı, kadınları normal doğum yapmamakla suçlamaktadır. Sezaryenle doğum yapan kadınları başarısızlıkla niteleyen medya paylaşımları yapmaktadır. Tüm bu nedenleri sorgulamadan ve sistemi düzeltmeden sadece doktorlara yaptırım uygulayarak ya da kadınlara başarısız anne nitelemesiyle toplumsal baskı uygulayarak sezaryen doğum oranlarını düşürmek maalesef mümkün değildir. Doğum tıbbi bir durumdur. Bir kadının nasıl doğuracağına kendisi ve doktoru da birlikte karar verecektir. Çözüm önerilerimizi de bu arada sıralamak istiyorum. Doğum öncesi birinci basamak aile sağlığı merkezlerinde görev yapacak ebeler tarafından yakın takiple eğitim, tıbbi ve psikolojik destek sağlanarak doğum korkusu aşılmalı, hasta doğuma hazır hale gelmelidir. Uzun saatler süren doğum eylemini ve takibini yapacak olan tecrübeli ebe ve kadın doğum hekimlerinden oluşan uzman kadrolarıyla kadın doğum ve çocuk hastaneleri kolaylıkla ulaşılabilir lokasyonlarda yeniden açılmalıdır. Bu hastanelerde güçlü altyapısı ve tecrübeli kadrolarıyla saatler süren doğum eylemi güvenle gerçekleştirilebilecektir. Kadın doğum hekimlerini doğumda yaşanan komplikasyonlar karşısında malpraktis ve milyonlarca lira tazminat davalarından koruyucu yasal ve ekonomik altyapı da oluşturulmalıdır.